Hayallerimizi koda döktük, bilgilerimizi bir araya getirdik ve uygulama akademisi nokta com projesini hayata geçirdik. Ben Sarper Arıkan, uygulama akademisi nokta com projesi kapsamında yazılım anlatımları, yazılım geliştirme anlatımları, farklı işletim sistemlerine yönelik yine pratik bilgiler web sayfamızda yer almaktadır. Web sayfamız erişebilirlik seçenekleri altyapısı altında ekran okuyucularla, hızlı dolaşımla erişim sağlanabilecek şekilde konumlandırılmış bir projedir. Yazılı içerikler, videolu anlatımlar projemizin bölümleri arasında yer almaktadır.
Uygulama Akademisi başlık seviyesi bir. Son eklenen eğitim içerikleri başlık seviyesi üç. B G T sesli oyun geliştirme dili başlık seviyesi üç. Liste on. Link sesli oyun geliştirme scripti B G T eksi bir. Kod yapısı. Link sesli oyun geliştirme scripti B G T eksi iki. Değişken oluşturma.
Bununla birlikte birçok içerik bu şekilde ardışık eğitimler olarak yer almaktadır. Herhangi bir eğitime girdiğiniz zaman üzerine tıkladığınızda
Enter. Uygulama Akademisi herkes için herkese yönelik bilişim içerikleriyle sizlerleyiz. Sesli oyun ge- değişken atama kuralları başlık seviyesi dört. Sayfada iki çerçeve. Liste üç. Girilmiş link home. K sesli o- değişken ata programlama dillerinde değişken oluştururken dikkat edilmesi gereken kurallar vardır. Bu kurallar şu şekildedir.
hızlıca ilgili eğitimin içeriğine ulaşabilir, örnek kod yapılarını görüntüleyebilirsiniz. Kendi kendine öğrenme modelini benimseyen web sayfamız herkes için herkese yönelik içerikler sunmaya devam ediyor.